Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'te yeni başlayan indirimleri incelemeye gidiyoruz. Bu indirimler sekiz Kasım tarihinde başladı ve on dört Kasım akşamına kadar geçerli olacak. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak zeytindeki indirime bakalım. İnci markasının az tuzlu siyah zeytinleri indirimde. sekiz yüz gramlık tenekelerde. Fiyatı da yüz otuz iki liradan yüz on dokuz liraya indi. Ve bu yağlı gevrekler de indirime girdi. Tadı çok güzel, tavsiye ederim. Toplamda beş yüz gram ve fiyatları yetmiş dokuz liradan altmış dokuz liraya indi. BİM marketlere ait olan Bol Bol markasının mayonez ve ketçapları da indirime girdi. Bunlar yüzde yetmiş beş yağlı ve fiyatları seksen dokuz lira elli kuruşa indi. Bir de şöyle az yağlılar var. Bunların fiyatı ise yetmiş iki lira elli kuruş. Ketçaplara bakalım. Acılı ve acısız çeşitleri var. Fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruşa indi. Bir de şöyle limon suları var. Bunlar da Yeni Kavaklıdere markasının yedi yüz elli gramlık fiyatları otuz dokuz lira elli kuruşa indi. üç yüz seksen gramlık etsiz çiğ köfteler de indirimde. Bunların fiyatları da yirmi dokuz lira elli kuruştan yirmi beş liraya indi. Pasta malzemelerindeki indirimlere bakalım. Daphne markasının ürünleri indirimde. Şöyle pasta kremaları var. Kakaolu var, şöyle sade var. Fiyatları otuz üç lira yetmiş beş kuruştan yirmi altı lira elli kuruşa indi. Ve Şafak markasının pudra şekerleri. iki yüz elli gram fiyatları ise yirmi üç liradan on sekiz lira yetmiş beş kuruşa indi. Krem şantiler de indirimde. Bunların fiyatı ise otuz üç liradan yirmi altı liraya indi. Bir de galeta unları indirime girdi. dört yüz gramlık galeta unları bunlardan. Fiyatları da otuz liradan yirmi altı lira elli kuruşa indi. Ayrıca mısır unları da indirimde fakat burada kalmadı. Onların fiyatı ise on sekiz lira. Burada da Besen markasının kase margarinleri var. Şöyle iki tane çeşidi var burada. İkisi de iki yüz elli gram. Fiyatları da altmış beş liradan kırk sekiz lira yetmiş beş kuruşa indi. Ve Sana markasının paket margarinleri. Bunlar da indirimde, fiyatları da kırk beş liradan yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruşa indi. Kalve markasının sos çeşitleri de yirmi sekiz Kasım akşamına kadar indirimde. Cheddar sos var, ranch sos var. Fiyatları da doksan dokuz lira elli kuruştan altmış dört lira elli kuruşa indi. Jacobs markasının instant kahveleri de indirime girdi. yüz gram ve fiyatları iki yüz kırk yedi liradan yüz seksen beş liraya indi. Ve bir kilogramlık basmati pirinçler. Fiyatları da yetmiş iki lira elli kuruştan altmış beş lira yirmi beş kuruşa indi. bir kilogramlık nohutlar da indirimde, fiyatları da elli yedi lira elli kuruştan elli iki lira elli kuruşa indi. otuz Kasım akşamına kadar bu gördüğünüz bir kilogramlık siyah zeytin de indirimde. Fiyatı da yüz otuz dokuz liradan yüz on dokuz lira elli kuruşa indi. Kızılay markasının altılı paket limonlu sodaları da indirimde. Bazı mağazalarda da Sırma markasının sodaları indirime girdi. İkisinin de fiyatı altmış beş liradan kırk dokuz lira elli kuruşa indi.
Halley Mini üçlü paketlerde indirime girdi. Fiyatları ise yetmiş liradan kırk dokuz liraya indi. Ve şöyle tekli paket keklerde indirime girmiş. Bunların fiyatı da yedi lira elli kuruştan altı liraya indi. Burada da Laviva markasının çikolataları var. Fiyatları ise yirmi dört lira elli kuruştan on dokuz lira elli kuruşa indi. Ve bir marketlerde Sola markasının iki litrelik ayçiçek yağları indirime girdi. Fiyatları da yirmi liralık bir indirimle yüz seksen dokuz liradan yüz altmış dokuz liraya indi. mister Green markasının desenli mikrofiber temizlik bezleri de indirimde. Bunlar üçlü paket. Fiyatları da yetmiş dört liradan altmış beş liraya indi. Hemen yan tarafında da mikrofiber cam bezleri var. İkili paket olarak satılıyor. Fiyatları da otuz altı liradan otuz lira elli kuruşa indi. Ve Protex markasının on altılı pişirme kağıtları. Bunların fiyatı da otuz beş liradan otuz bir lira elli kuruşa indi. Knorr markasının ürünlerindeki indirimlere bakalım. Burada et bulyonlar var. on ikili paket, bir de tavuk bulyonlar var. İkisinin de fiyatı kırk yedi lira yetmiş beş kuruştan otuz dört lira yetmiş beş kuruşa indi. Ve çorba çeşitleri de indirimde. Hepsinin fiyatı da yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruşa indi. Bir de şöyle çabuk çorbalar var. Bunların fiyatı da on altı lira elli kuruştan on iki lira elli kuruşa indi. Son olarak yulaf ezmelerine bakalım. Bu üç yüz elli gram. Bu da beş yüz gram. Fiyatları da kırk iki lira elli kuruştan otuz dört lira elli kuruşa indi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.